A Milli Futbol Takımı UEFA 2024 Avrupa Şampiyonası elemelerinde yarın Hırvatistan'la karşı karşıya gelecek. Osijek şehrindeki Opus Arena'da yapılacak maç 21.45'te başlayacak. Karşılaşmayı İngiltere Futbol Federasyonu'ndan hakem Anthony Taylor yönetecek. A Milliler Teknik Direktör Montella yönetimindeki ilk maçına Hırvatistan deplasmanında çıkacak. Ay Yıldızlı ekipte sakatlığı nedeniyle Ozan Kabak aday kadrodan çıkarıldı. Ozan'ın yerine Trabzon'dan Rayyan Baniya aday kadroya dahil edildi. Grubun diğer maçında ise aynı gün Letonya ile Ermenistan karşılaşacak. D grubunun bir diğer takımı Galler ise 7. maç gününü bay geçecek.
Big day today as we get ready to officially unveil the hosts.
Geçtiğimiz günlerde UEFA Euro 2032 ev sahipliğinin Türkiye ve İtalya ortaklığına verildiğini duyurmuştu.
Euro 2032 are Italy and Turkey.
Türkiye'den adaylık dosyasında 10 tane stadyum bulunuyor. Bu stadyumlardan 3'ü İstanbul'da, 7'si ise diğer şehirlerde yer alıyor. İstanbul'un dışında Ankara, Bursa, Eskişehir, Konya, Antalya, Gaziantep ve Trabzon'dan da statlar yer alıyor. İtalya ile ortak yapılacak organizasyon için 10 stadyum 5'e indirilecek. Ekim 2026 tarihinde kura çekimi, açılış maçları, final maçlarının nerede olacağı İtalya Futbol Federasyonu ile birlikte belirlenecek. Anadolu Efes erkek basketbol takımı Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nde yarın İspanya temsilcisi Real Madrid'i konuk edecek. Karşılaşma Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanacak ve saat 20.30'da başlayacak. Sezonun ilk haftasında Barcelona deplasmanına giden lacivert beyazlılar parkeden 91-74 mağlup ayrılmıştı. Real Madrid ise ligin ilk haftasında deplasmanda Baskonia'yı 79-77 yenerek sezona galibiyetle başladı. İki ekibin geçen sezon THY Avrupa Ligi'nde karşı karşıya geldiği iki mücadeleyi de ev sahibi takımlar kazanmıştı. Real Madrid sahasında 94-85 galip gelirken Anadolu Efes'te taraftarı önünde 90-89'luk skorla rakibini mağlup etmişti.
Cumhurbaşkanlığı himayesinde Türkiye Bisiklet Federasyonu tarafından düzenlenen 58. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 4. gününde Fethiye Marmaris etabı başladı. Fethiye Marmaris etabının startını Fethiye Kaymakamı İsmail Hakkı Ertaş, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ve Türkiye Bisiklet Federasyon Başkanı Emin Müftüoğlu'nun da aralarında bulunduğu protokol üyelerince Gaffar Okan Caddesi'ndeki Uğur Mumcu Parkı önünden verildi. Fethiye'den Marmaris'e 165,3 kilometre pedal çevirecek olan 150 yarışmacı Göcek, Dalaman, Ortaca, Dalyan, Köyceğiz, Gökova'dan geçerek Marmaris'te finişe ulaşacak. Tour of Türkiye 2023 15 Ekim'deki İstanbul Sultanahmet etabıyla sona erecek.
Tolsev ve Maximilian Stedman'den oluşuyor grubumuz. Günaydın. Günaydın.
58. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 4. gününde yapılan Fethiye Marmaris etabının startı öncesi yöresel kıyafetli kadınlar halk oyunları gösterisi yaptı. Denizden de sahil güvenlik botlarının da dahil olduğu yelkenli, jetkar ve paraşüt gösterileri yapıldı.
Hedeflerimiz büyük. Hedeflerimiz Avrupa, Dünya ve Olimpiyat sırasıyla. Destekler olduğu sürece bunları yapabileceğimize inanıyoruz.
Eskişehir'de altın jenerasyon olarak da isimlendirilen badminton milli takım sporcuları hedeflerini Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonluğu olarak belirlerken yeterli destekle kısa sürede başaracaklarına inanıyor. Türkiye'de badmintona olan ilgi her geçen gün artıyor. Eskişehir'de de ilginin artmasıyla küçük yaştan itibaren bu spora başlayan sporcular elde ettikleri başarıların ardından Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonluğu hedefliyor. Genç sporcuların Türk badmintonu için heyecan verici olduğunu dile getiren badminton milli takımı antrenörü Volkan Şener, 11 kişilik bir ekibe sahip olduklarını ve bu ekibin altın jenerasyon olduğunu belirtti.
11 Ekim'de 15 yaş altı Türkiye Şampiyonası'na gidecek bir grubumuz var. O grubumuz orada şampiyonluklar bekliyoruz. Ama en büyük desteğimiz Gençlik Spor.